Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır yoktum ama ne diyoruz, yine yeniden tekrardan aranızdayım. Tekrardan başlıyoruz. Kamera tutmuyor değil mi şu an? Ha, tamam. <laughs> Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Biliyorsunuz bir maddi sıkıntı yaşamıştık. Bilgisayarımı satmak zorunda kalmıştım. Ve bir laptopum vardı ama laptopum yok denecek gibiydi hani. Yok denecek kadardı. Ama şimdi sağ olsunlar Fulden ablama, Sevinç ablam buradan çok çok teşekkür ederim tekrardan. İyi ki varlar, iyi ki varsınız. Bana bir bilgisayar hediye ettiler. Birazdan göstereceğim bilgisayarı. Bebek gibi ya, hani o bebeğim gibi tekrardan buradayım. Tekrardan videolara güzel bir oyun serisine başlayacağım inşallah. Güzel bir oyun serisine başlayacağım inşallah. Hep beraber bunu da göreceksiniz. Vloglar olacak, challenge'lar olacak. Tekrardan bomba gibi bir içeriklerle karşınızda olacağım. Ne yapıyor şu an? Başlıkta gördüğünüz gibi ekipman vlogu yapıyoruz. Birazdan ekipmanlarımı göstereceğim. Yeni bilgisayarımı göstereceğim size. O zaman çok beklemeden, çok konuşmadan bilgisayara ekipman vloguna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an video izlediğiniz tarihte, saatte yayındayım. Hemen aşağıdaki bağlantıdan veya şuradaki yazıdan yayına gelmeyi unutmayın. Bakın burada, yok şurada. Bakın burada kanalımı görüyorsunuz. Hepinizi bekliyorum yayına. Kendinize iyi bakın. Bekliyorum. Evet. Normalde herkes bilgisayarı en sonuna gösteriyor ama ben en önce göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim size. Şurada ikinci ekran var. Oraya en son geleceğiz. Şimdi bu bebek Asus'un ROG Strix serisinden ROG Strix, ondan işte. G15 modeli içinde şöyle göstereyim size. Parlıyor. Ryzen 7 4000 parlıyor şu an. Neyse, Ryzen 7 4800 var. GeForce RTX 3050 Ti'miz var. 16 GB 3200 MHz RAM'imiz var. Ve 144 Hz ekranımız sahip. Klavyesi falan cidden mükemmel. Hani bambaşka bir bilgisayar bu ya. Hani cidden. Onun altında şöyle soğutucusu var. Frisbee'nin. Burada tuşları var. Biraz tozlu ama sıkıntı yok. Biraz tozlu. Boş verin. Burada soğutucu Frisbee'nin altı fanlı kırmızı ledli. Ama kırmızı ledli çok belli olmuyor ama bilgisayarın ışığından olsun. Burada Everest'in bir mouse'u var. Aslında kablosuz mouse ama şu an şarj kablosu takılı, şu kablolu takılı kullanıyorum. Çünkü daha iyi oluyor. Kablolu tak çıkar yapmıyorum en azından. Onun altında Rampage'in ışıklı bir mousepad'i var. Şu an ışıkları takılı değil. O yüzden şu an yanmıyor. Bu tarafta mikrofonum var. HyperX SoloCast.
Bu da güzel bir mikrofon, cidden sağlam bir mikrofon. Burada ikinci ekranım var. Burada Twitch kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani bu videoyu izlerken yayındayım şu an. Yayına gelmeyi unutmayın. Teşekkürler. Burada ikinci ekranım var. Samsung'un 75 Hz 1 milisaniye bir monitörüm var. Burada kameram ve kamera üstünde bir ışığımız var. Yayın yaparken falan kullanıyorum. Kameram bu arada Logitech C615. Onun şundan BİM'den aldığım bir tane ışık var. BİM'den almıştım bunu. Güzel ama. Güzel aydınlatıyor. Yani ekipmanlarım bu kadar. Discord'dan mesaj geldi. Discord'a gelmeyi unutmayın bu arada. Discord'um aşağıda. Discord'a gelmeyi unutmayın. Yayına gelmeyi unutmayın. Şu an video izlediğin tarihte. İzlediğin zaman da yayındayım. Yayına gelmeyi unutma.
Evet, ekipmanlarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bomba gibi içeriklerle, bomba gibi videolarla tekrar karşınızda olacağım. Yayınlara gelmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.